Ha, videoya.
Ha, videoyu alıyorsun.
Video.
Kemer.
Kemer Moonlight plajındayız. Moonlight plajı.
Var da motor var. Yani tabii sonuna kadar var.
Öyle yürüyelim de gerek var mı?
İstersen o zaman motorlar şöyle alır, arabaları şey yapar.
Bir yürüyüş yapalım öyle usta.
Fark etmez. Olur, güzel olur.
He? Ama geç olur be abi.
Bilirsiniz.
Yağmura yakalanırız diye korkuyorum.
Yağmura yakalanır.
Ya biraz öne alsın da şurada demir var.
Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Videoya çekiyoruz. Merhabalar.
Teşekkür ederiz.
Girin oraya. Sizin gibi araba çıkacak olursa şöyle koyun. Fark etmez. Geri gelin buraya atın. Motorun ikisini üçünü buraya atın. Zararı yok. Ama şuraya koyabilir. Ya ne gözlükmüş be mübarek ya Rabbim be.
Abi harbiden var ya 10 numara. Ben bir şey mi senin?
Ya bak ya herkes bir şey istiyor. Abi para 5 dolar alayım ben ya.
Olur abi olur. Hemen keş.
Bak hem de keş gördün mü? Kemer hayatı böyle.
Keş keş.
Keş hiç veresiyesi yok abi.
Sıcak.
<laughs>
Abi baksana valla.
Video bu. Oynatmadan tut.
Saygılar.
Biraz da beni çek şöyle. Video çekiyor şu anda.
Gel. Gel.
Evet. Neredeyiz abi?
Kemer Ayışığı tesislerindeyiz. Kemer Ayışığı koyundayız.
Marina'dayız.
Bir markadır, marinadır. Dünya markasıdır. Kemer'in bir daha önü arkası yoktur.
Öyledir.
Ve burada kardeşinin de 10 senedir emeği vardır.
Abi nereden geliyoruz bu arada?
Antalya'dan geliyoruz da ben hemen hemen Kemerli sayılırım. 1983'ten beri Kemerliyim.
Saygılar abi, hoş geldiniz.
Esas İstanbul ama Kemer'e yerleştik. Şimdi Antalya'da oturuyorum. Marina falan benim eserimdir. Baktığın yerler benim eserim. Burası orası.
Ben 83'ten beri buraya 10 yıl hizmet verdim ancak gelebildi bu hale geldi.
Dünya Bankası projesinde geldi.
Bir Kulüp Met vardı, bir de Olimpos Otel vardı buraya geldiğinde.
Ben şuraya koyan mı motoru? Şuraya.
Değil mi? Ne oldu abi?
Şöyle indir yalnız.
He?
Şöyle.
Öyle indireceğim zaten.
Ya böyle kıllar var ya. Patronları bir şey.